Sor bakayım abine ne diyor?
Buyurun. Ne soracağım?
Ee, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermek istiyorsunuz?
Vallahi bizim şeyimiz belli. Reisten başkasına biz vermek. Çünkü niye dersen bu yarım kalan işlerin hepsi yapılması lazım. Bak bugün on üç milyon insan etkilendi. Oralar yapılması lazım. Öbürleri gelirse bir çivi çakmayacağını adımız gibi eminik. Bunu yürümesini istiyoruz biz. Türkiye nereden nereye geldi? bin dokuz yüz doksan dokuzda da deprem oldu. O zaman bir yerde deprem oldu. Devlet ne dediğin çağrı bu Cenab-ı Allah seni şey etmiyor ki. Anında millet uykuda yakaladı. Gene şükür elhamdülillah. Benim Mehmetçiğim sahada, polisim sahada, her şey sahada. Ama ana muhalefet hiçbirini görmüyor. Senin gözün kör mü? At gözlüğünü çıkart da bir bak. Sağına soluna bir bak. At gözlüğüne bakma. Sağa sola bak. E geçtik geçtik de geçtiler sen kurban ol ya. Geçti adını her şeyi denediler. Hiçbir şey başaramadılar. Ha senin H D P'nin senin ne işin var kardeşim? H D P bir P K K'dır. Neymiş? Kürt'ü temsil. Sen kimsin ki Kürt'ü temsil ediyorsun kardeşim? Benim devletim var. Benim anam da Kürt. Benim, madem öyleyse Diyarbakır anaların evlatlarını dağdan indir. Senin evlatların şeyde e, yurt dışında güzel gene yiyor, biçip geziyor. Onların anaları ağlıyor. Niye ağlıyor? Getir madem. Madem insansan demir, öbürü geliyor. Demirtaş'ı çıkaracağım. Kavala'yı çıkaracağım. on beş Temmuz şeylerini göndereceğim. Bırakacağım. Sen kimsin lan? Ben ben iki yüz elli bir tane şehit vermişim. iki bin bilmem ne gazi vermişim. Benim vatanım gidecekti. Sen gittin bir belediye başkanının orada oturdun kahve içtin. Elini üfeledin. Sen Cumhurbaşkanı olacaktın. Öbürü P K K şöyleydi. Başbakan olacaktı. İşte kusura bakma. Bu millet sana bu devleti teslim etmez. P K K'ya teslim etmez. Biz P K K istemiyoruz kardeşim. Benim burası Türkiye Cumhuriyeti. Ne Kürdistan'ı? Diyarbakır'da benim, Kilis'te benim, Bitlis'te benim. Kürdistan diye bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti. Türk devletinin üzerinde devlet kurulmaz. Benim bir tane bayrağım var işte bak bu. Bundan ben başka bayrak tanımıyorum ben.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kartımızı verin. Görüntümüzü izlemenize izin veririz.
Tamam. Hangi T V bu? Sen